Değerli arkadaşlar merhaba konumuz deprem bu konu hakkında size aydınlatmaya devam ediyorum. Bakın Profesör Doktor Naci Görü neler söylemiş. Oluşan depremler stresi arttırıyormuş. Eğer bu şekilde devam ederse kırılma olur ve yedinin üzerinde büyük bir deprem olabilirmiş. E, deprem olacakmış gibi bence hazırlığınızı yapın. Belki de deprem geldi kapımıza dayandı biz farkında bile değiliz. Deprem çantanızı hazırlayın. E, gece de binalara girmemekte yarar var. Ne olur ne olmaz. Kendi önleminizi alın. Onun dışında kentsel dönüşüm, bina yapmak, kenti depreme hazırlamak değildir demiş. Deprem dirençli kent apayrı şeydir. Doğru. Ama benim gördüğüm inanılmaz bir kentsel rant var. Kule tipi her yerde yaygınlaşmış durumda. Bizim acilen yatay mimariye geçmemiz lazım. Ve şehir planlayıcılarının devreye alınması lazım. Yani şehir planlaması olmadan, binalar yıkılıp e, dikey yapılaşma olmamalı. E, şimdilik bu kadar. Beğenin, paylaşın, abone olun. Görüşmek üzere.